Evet, Orhan Başkanım, e, mobilyacılar olarak bir kooperatif girişiminiz var. E, son durum nedir kooperatif çalışması hakkında bilgi alabilir miyiz?
Şimdi e, biz e, bundan e, muhtemelen yirmi yirmi beş pardon e, otuz otuz beş gün kadar önce bir e, ön toplantı yapmıştık. Bu toplantıda arkadaşlarımızın e, görüşlerini e, dikkate alaraktan e, bir e, kooperatifleşme gündeme gelmesi oluştu. Bu neti gündem dahilinde haliyle biliyorsunuz bir yer e, önce bunun temini söz konusu oluyor. Bu yer konularında biz e, çok tabii bayağı bir e, eski tarihlerden bu yana yönetici olmamız itibariyle Sefa Sirmen döneminden bu yana e, bütün büyük şehirle yer talebi konusunda mutlaka çalışmalarımız, e, mücadelemiz oluşmuştur. Ama Büyükşehir Belediye'mizin şu andaki başkanı Sayın Doçent Doktor Tahir Büyükakın Bey'le en son görüştüğümüzde e, bizzat bana abi de hitap eder kendisi. Orhan abi, bizden yer istemeyin. Fakat siz madem bir kooperatifleşerek bir yer talebinde bulunuyorsunuz, siz kendi imkanlarınız doğrultusunda bir kooperatif kurarak üyelerinizden aidat misali bir ödemeler başlatılarak bir yer temin edin. Ben söz veriyorum size altyapısını tam manasıyla e, oluşturarak sizden hiçbir ta- ücret talep etmeden elimden gelen yardım göstereceğim dedi. Biz de bu inanç ve beklenti doğrultusunda haliyle umutlandık. Şimdi e, arkadaşlar e, bayramdan sonra bir kooperatif e, kurulması gündeme geliyor. Ondan sonra işte üyelerimizi çoğaltarak aidatlar ödeme başlatarak hayırlısıyla e, kısa bir zaman içerisinde yer temin ederek ilk adımı atmış olacağız inşallah bu hususta. Şimdi haliyle e, olması gerekecek çünkü e, malumunuz günümüzde e, bilhassa bu iki üç yıldan bu yana kira artışlarında büyük bir e, mali yükselişler var. Şimdi kooperatifleşerek e, haliyle kendi yerlerimiz olmuş olacak. Bir defa kira e, durumu pozisyonu ortadan kalkınca haliyle imalatta da azalmalar olacak maliyette. Onun için e, hem esnafımıza yarar vereceğini hem de e, sektörde halka arz talebinde e, mutlaka bir fiyat e, istifadesi oluşacağı kanaatindeyim.